Ne kitap ne de film beklediğim kadar iyi değildi. Böyle bir cümle kurabilmek için İngilizce'de bazı yapıları bilmemiz gerekiyor. Yani bu ne, ne de, nasıl deriz, beklediğim kadar iyi değildi, nasıl deriz? Bunların kalıpları var. Ne, ne yapısı çok kolay. Öncelikle bu cümlenin öznesi ne kitap ne de film. Bunu nasıl söyleriz? Neither nor yapısıyla aynı Türkçedeki gibi. Neither the book, belli bir kitaptan bahsediyorum, o yüzden the kullanıyorum. Nor the movie or film, İkisi de olabilir. Şimdi beklediğim kadar iyi değildi. Neither nor yapısında olumsuz cümle kullanmayız. Değildi diyoruz Türkçe'de ama biz bunu wasn't demeyeceğiz. Was diye kullanacağız. Çünkü neither nor zaten kendisi olumsuzluk eki katıyor. Beklediğim kadar iyi değildi derken as as yapısını kullanırız. O da şöyle. As'den sonra bir sıfat. As good as. Beklediğim kadar demek içinse I expected. Bununla ilgili bir tane daha örnek yapayım. Mesela düşündüğüm kadar kötü nasıl deriz? Önce siz kendiniz yapmaya çalışın. As bad as I think or genel düşündüğümse, daha önce düşündüğüm şeyse I thought şeklinde.